Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz basit makineler. Basit makinelerle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu çözüm videoları on bir ve on ikinci sınıflar için ideal sorulardan oluşuyor. Yani üniversite sınavına yönelik. Soruları çözmeden önce, ben çözmeden önce önce videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözümleri inceleyin. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Bir basit makinenin genel özellik sorusu. Basit makinelerle ilgili kuvvetten kazanç sağlar. Evet, basit makinelerimizin genel amacı kuvvetten kazanç sağlamaktır. Evet, kuvvetten kazanç sağlar. Doğal olarak bu basit makineler kuvvetten kazanç sağlarsa yoldan da kayıp sağlayacak. İşten kazanç sağlar. Bir basit makine asla işten kazanç sağlayamaz. Mekanik aletlerimiz için işten kazanç sağlar diyemiyoruz. Verimleri yüzde yüzden fazla olamaz. Evet, mekanik aletlerimiz, yani içerisinde elektronik bir aksam bulunmayan aletler en fazla yüzde yüz verim ile çalışabilir. Yani cevabımız Denizli. İkinci sorumuz bir kuvvet kazancı ve verim sorusu. Kuvvet kazancı varsa verim de var demektir. Yani burada soruyu çözerken kuvvet kazancının olup olmadığına bakacağım. Kuvvet kazancı, kuvvet kazancı yük bölü kuvvet demekti. Yük bölü kuvvet. Ama biz bunu daha kolay kontrol edebiliyorduk. Yük kolu bölü kuvvet koluna bakıyorduk. Kuvvet kolu büyükse kuvvet kazancı vardı. Küçükse kayıp vardı. Şimdi şu durumda şekle baktığımda kuvvet kolu kısa, yük kolu büyük. Ama destek yüke yaklaştırılırsa, yani ben bu desteği bu tarafa doğru götürürsem, destek bu tarafa doğru gelirse eğer, buradan anlayacağım şey kuvvet kolunun arttığı. Kuvvet kolu büyürse kuvvet kazancı olur. Yani ben burada kuvvet kazancının arttığını, doğal olarak da verimin arttığını çıkartabiliyorum. Üçüncü sorumuz bir eğik düzlem sorusu. Eğik düzlemlerde kuvvet kazancı sağlıyorduk. Hatta bunu bulurken de şuradaki açıyı alfa olarak verdiğinde buraya h, buraya L dersek sinüs alfa karşı bölü hipotenüs, yani h bölü L oranında bir kazanç sağlamamı sağlıyordu. Burası için dört bölü yedi verilmiş, yani P ağırlığındaki cisim eğik düzlemden dolayı bu tarafa doğru dört bölü yedi P olarak geçecek. Yani şu ip gerilmesi dört bölü yedi P. Üzerindeki makara bu dört bölü yedi P'yi ikiye bölerek dengelemeye çalışacak. Yani şuraları böldüğümde dört bölü on dört P'ye karşılık gelecek. Soruda eğik düzlem üzerine on altı Newton'luk F kuvveti ile sabit tutulan cismi sormuş ve cismin ağırlığını istiyor bizden. O zaman şöyle yapabileceğim. dört bölü on dört P eşittir F. E, F'in de on altı olduğunu vermiş. Yani dört bölü on dört P eşittir on altı. Burada ufak bir sadeleştirme işlemi yaptığımızda şununla şunu sadeleştirdik. Burası dört çıktı. Yani P'nin karşılığı elli altı Newton. Kilogram olarak da sorsaydı beş nokta altı kilogram diyebilirdim. Evet, bir eğik düzlemle çıkrık birleşimi bir soru. Şuradaki ipin bağlı olduğu yere K cisminin ağırlığı yani K diyebilirim. Şuradaki ipin bağlı olduğu yere L diyemem çünkü bir eğik düzlem üzerinde L'nin ağırlığını böyle gösterdiğimde eğik düzlemden dolayı karşı bölü hipotenüsten L bölü üç olarak geçecek. Yani bu ip gerilmesi L bölü üçtür. Sistem dengede olduğuna göre dişlinin merkezine göre aldığım, yani şuraya göre aldığım torklar eşit olmalı. K'nın buraya uzaklığı iki R, yani K çarpı iki R. L bölü üçün buraya uzaklığı R, yani L bölü üç çarpı R. E bu işlemi düzenlediğimizde K eşittir L bölü altı, K'nın L'ye ağırlık oranını sorduğu için K bölü L eşittir bir bölü altı diyebiliyorum. Cevabım Adana. Evet, bir vida sorusu. Vidalarda yine aynı şekilde soruları çözerken vidayı şematize ettiğimizde şöyle gösterebiliyorduk. Şunlara, şu boşluklara vida adımı diyorduk. Şuraya vidanın kolu, şura içinse zeminin direnme gücü. Bir vidada kuvvet çarpı kuvvet kolu yani iki pi r, yük çarpı yük kolu yani R çarpı A formülüyle bir denge yazabiliyorduk. Tornavidaya uygulanacak kuvvetin şiddeti yani F'i soruyor. O zaman F'i yalnız bırakırsam F eşittir R çarpı A bölü iki pi R. Zeminin direnme gücüne bağlı, vida adımına bağlı, vidanın yarıçapına bağlı. Hangisine bağlıdır diye sormuş. Tahtanın cinsi, evet, zeminin direnme gücü. Vida adımının genişliği, evet. Tornavida ile el tutulan kısmın kalınlığı. Tornavidanın el ile tutulan kısmının kalınlığı dediği yer şurası. Yani benim için vidanın yarıçapının olduğu bölge. Evet, oraya da bağlı. O zaman cevabım Edirne'dir. Şimdi çıkrık sorusu yapacağız bir tane de. Şekildeki çıkrık bir kuvvet yardımıyla döndürülecek. K ve L cisimlerinin aralarındaki uzaklığı soruyor. Buradan bir kuvvet uyguladığımızda ne tarafı uyguladığımızı vermiş ama içeri mi dışarı mı olduğunu vermediği için çok ilgilendirmiyor bizi. Bu çıkrığın bu tarafa döndüğünü varsaydığımda bu tarafa doğru dönen çıkrıkta L cismi yukarı çıkarken K cismi aşağıya doğru inecek. Burada bu üç R'yi kafanız karışsın diye vermişler soruda. Sonuçta K ve L'nin bağlı olduğu yer iki R'lik yer. Yani bir tur attığında K ve L ikisi de iki R'nin üzerine ipi saracak ya da ipi bırakacak. Çıkrık bir tur döndüğünde L yukarıya doğru, iki pi çarpı iki R ile bir tur çıkarken yani toplamda dört pi R. K da aynı şekilde aşağıya doğru iki pi çarpı iki R ile yani dört pi R ile aşağı inecek. Biri yukarıya dört pi R çıktı, diğeri aşağıya dört pi R indi. Aralarındaki uzaklık sekiz pi R kadar olacak. İkinci sorumuz bir makara sorusu. Makara sorularında dikkat etmemiz gereken en önemli şey, bakın buraya dikkat yazıyorum. Makara ağırlığı. Makara ağırlığı var mı diye kontrol edeceğiz. Şekildeki düzenekte G ağırlıklı cisim F kuvvetiyle dengelenmiş. Makaraların ağırlığı ve sürtünmeleri önemsenmiyor. Güzel. Burada makara ağırlığı yoksa kuvvetin olduğu yerden soruyu çözmeye başlayabilirim. Buraya F dediğimde burası F. F, F birleştiler aşağıya iki F diye indiler. İp takibi yaptığımda burası da aynı şekilde iki F oldu. Devam ettim, geldim. iki F oldu. Fakat buradan aşağıya inerken buraya yazmam gereken şey dört F. Sistem dengede ise aşağıdakilerin toplamı yukarıdakilerin toplamına eşit olacağı için şurası için dengeyi yazdığımda G ağırlığı üzerindeki iplerin toplam ağırlığı, yani iki F ile dört F'in toplamını dengelemeye çalıştığı için G yerine altı F yazabiliyorum. Evet, güzel bir tork ve makara sorusu, aynı anda da kaldıraç sorusu birleştirilmiş. Ağırlığı ihmal edilen eşit bölmeli çubuk. Çubuğun ağırlığı yoksa işimiz çok daha kolay. Şuraya yirmi Newton dediğimde ip takibi yaptım. Burası da yirmi, burası da yirmi. Şimdi buradaki ağırlığı vermemişler. E, çok önemli değil. yirmi yirmiden makaranın ağırlığı olmadığı için buraya kırk Newton yazabiliyorum. Bu ip gerilmesi otuz Newtonsa ipi takip ettim. Burası da otuz Newton oluyor. Şekildeki sistem dengede ise, yani sol tarafa çekenlerin toplamı sağ tarafa çekenlere eşit. P ağırlığı sistemi bu tarafa doğru çekecek. otuz Newton'luk ip bu tarafa doğru, yani ikisi beraber çalışıyor. Şuraları kontrol ettiğimde yirmi Newton'luk ip bu tarafa doğru çekecek ama şu ip için değer yazabilmem için bu iki yirminin toplamı olanı, yani kırkı yazmam lazım. Yukarıdan aşağı doğru olan ip de bu tarafa doğru çekecek. Yani bu ikisi beraber sağa yıkarken bu ikisi beraber sol tarafa yıkmaya çalışıyor. Dengeyi yazmaya başladığımda P çarpı bir artı otuz Newton çarpı iki. otuz Newton çarpı iki eşittir diyorum dengeleyen kuvvet. Şu yirmi Newton'un ipe uzaklığı üç birim. yirmi Newton çarpı üç artı buradaki kırk Newton'un denge noktasına olan uzaklığı dört. kırk Newton çarpı dört. Denklemi düzenlediğimde P artı altmış eşittir altmış artı yüz altmış. E altmışlar birbirini götürdüğü için P'nin ağırlığı yüz altmış Newton'dur diyebilirim.
Evet, yine bir makara sorusu. Burada S ipindeki gerilmenin nelere bağlı olduğunu soruyor. Yine buradan ip takibi yaparak makaraların ağırlıklarını kontrol etmemiz gerekli. X cismi, yani ben buna X diyebiliyorum. Takip ettim. X dedim. Devam ettim. Buraya da X diyebiliyorum. Makaranın ağırlığı yani K. O zaman ben buradan yukarı çıkarken iki tane X bir de K'yı alacağım. Yani şurası için yazacağım şey iki X artı K. Takip ettiğimizde burası da yine aynı ipe denk geldi. Bu makaranın ağırlığına da M dediğimde, şimdi şuraya dikkat etmemiz gerekli. Şu bölgeye dikkat ediyoruz. Aşağıya doğru M makarasının ağırlığı, S ipi. Yani buradaki makaradan aşağıya doğru S ipi ve M makarasının ağırlığı. Yukarıdakileri kontrol ettiğimizde ise makaranın sol tarafında bir tane X ipi, makaranın sağ tarafında bir tane X ipi ama ortada bağlı olan bu iki X artı K. Yani dengeyi yazarsam yukarıdaki bütün iplerin toplamı dört X artı K, aşağıdaki bütün ağırlıklara yani M artı S'ye eşit. Soru S ipindeki gerilmelerin neye bağlı olduğunu sorduğu için S'i yalnız bırakırsam S dört tane X artı K eksi M, yani X'e bağlı, K'ya bağlı, M'ye bağlı. Bağlı değildir diyorsa o zaman burada bağlı olmayan tek şey L. Evet, yine makara sorusu. Makara ağırlıkları önemsenmeyen. Makara ağırlıklarımız önemsenmediği için istediğimiz yerden başlayabileceğimiz bir soru. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada çoklu makara sistemi var. Yani ben buradan P ikiyi üçe bölerek geçemiyorum çünkü burada bir bölünme var. Yani tek makaraya bağlı olan P birden başlamak her zaman makul. Buraya P bir dediğimde ikiye böldüğümde P bir bölü iki, yani şurası yine P bir bölü iki. Takip edersem bu ipe P bir bölü iki diyebiliyorum. P bir bölü iki, P bir bölü iki, yani yukarıya P bir olarak geçtim. Devam ettiğimde bu ip için o zaman P bir diye gelebiliyorum. P bir, P bir, yani buraya iki P bir olarak geçtim. İp takibi yaptığımda burası iki tane P bir oldu. Sistem dengedeyse aşağıdakiler yukarıdakilere eşit olacak. Yani bu P iki cisminin üstündeki bağlı bu ip iki tane P bir kadar, bu ip P bir kadar, bu ip de P bir bölü iki kadarsa P iki bunların hepsini dengelediği için bunların hepsini topluyorum. iki, üç, yarım daha üç buçuk. Yani dengeleyen üç buçuk P bire eşittir diyebiliyoruz.
Evet, bir dişli çark sorusu. <clears throat> Dişli çarklar birbirine dıştan bağlandığında yarıçaplarıyla orantılı dönerken birbirlerini zıt yöne döndürecekler. Soruda K dişlisinin iki yönünde ve iki tur döndüğünü söylüyor. Bu soruları çözerken en kolay yöntem önce dönme yolunu belirleyelim, yönü belirleyelim. Şıkları eleyerek devam edelim. K dişlisi iki yönünde, yani bu tarafa doğru dönüyorsa bağlı olduğu M'yi ters yöne döndürecek. Çünkü dişliler birbirini ters yöne döndürüyor. L ile M birbirine eş merkezliler, yani her zaman aynı yöne doğru dönecekler. L dişlisi N'ye dıştan bağlı olduğu için L N'yi döndürecek, dıştan bağlı olduğu için ters yöne. O zaman N'nin dönme yönü iki. O zaman biz dönme yönü bir olanları gönül rahatlığıyla eleyebiliyoruz. Tur sayıları ise yarıçaplarıyla ters orantılıydı. Küçük olan büyük olana az tur attırıyordu. O zaman bu R yarıçapıyla iki tur attığında aynı yarıçaplı M'ye iki tur attıracak. Eş merkezliler aynı yöne aynı tur attığı için o zaman bu da bu tarafa doğru iki tur atacak. Şimdi burayı kontrol ediyorum. Yarıçapı iki R olan, yarıçapı iki R olan iki tur attığında yarıçapı R olana X tur attırır dediğimde tur sayısı dört olarak bulunacak. O zaman yön iki yönünde, tur sayısı ise dört tur olarak bulunabilecek. Evet, bir palanga sorusu, çoklu makara sistemi palanga sorusu. Bunları çözerken de yine aynı makara soruları gibi çözebiliyoruz. Hiçbir farkı yok. Ama burada bu sorumuzda yükselme sorusu. Yükselmeyi sormuşlar. Bakın yükselme sorularında, yükselme sorularında makaraların ağırlığı önemsiz. Yükselme sorularında makara ağırlığının bir önemi yok. Sadece burada makaralar, hareketli makaralar yarısını dönmek, yarısını yükselmek için kullandığı için hareketi bölmemizi sağlıyor. Biz burada basit bir yöntem uygulayacağız. Sadece ip sayacağız. Mesela F'in bağlı olduğu ip, bu bir ip, bu bir ip, bu bir ip. Yani toplamda makaranın üstündeki ip sayısı kaç diye sorduğumda üç ip diyeceksiniz. O zaman bir, iki, üç ip. Takip ettim. Burası da yine bir, iki, üç. Buradan aşağıya inerken yukarıdaki toplam ip sayısı altı olduğu için buradaki toplam ip sayısı için de altı diyorum. Yani burada bir tane ip var, burada altı tane ip varmış gibi davranacak. Yani çekildiğinde yükselme oranı bire altı. Şimdi soruda F kuvvetinin uygulandığı ipin ne kadar çekilmesi gerektiğini soruyor. Yani burası H kadar yükseliyorsa bire altı oranında bir ip, ip oranı varsa o zaman ben burayı aslında altı H kadar çekmeliyim ki bire altı oranında yükselme değişip H kadar yükselsin diyebileyim. Sadece ip sayacağız. Evet, güzel ve zor bir soru.
Yarıçapı R ve iki R olan K L dişlilerinden K'nın ok yönünde üç bölü dört tur attığını söylüyor. üç bölü dört. Şimdi üç bölü dört için ben K'yı dörde bölerim. Yani bir, iki, üç, dört. dört bölü dört tur atmış olsaydı tam tur atacaktı. üç bölü dört bir parçasının tam tur atmaya yaklaştığını gösteriyor. K dişlisi ok yönüne döndüğünde L'nin bu tarafa doğru döndüğünü söyleyebilirim. Şimdi K için K bu tarafa doğru tam bir tur atsaydı kendi şeklini tekrar koruyacaktı. K bu tarafa doğru dönerken kendi şeklini koruyamamış. Yani bir parçası üç bölüme gitmiş. Şu parça hareket etmeye başladığında bir, iki, üç bölme ilerleyip buraya gelmiş. Diğer parça şu parça ise bir, iki, üç bölme ilerleyip buraya gelebilmiş. Yani üç bölü dört turun karşılığında K'nın olması gereken şekli bu. Bu olmayan şekilleri eleyebiliyoruz. Yani ikisini eledik. Şimdi yarıçapı R olan üç bölü dört tur atarsa yarıçapı iki R olan X tur atar dediğimde X'i buradan üç bölü sekiz diye buluyorum. Yani aslında bu sekiz bölmeli olsa tam tur için sekiz parçası gitmeliydi. O zaman bu üç parçası hareket etmiş diyebiliyorum. O zaman ben bu şekli hemen sekize böleyim. Şuradan ve şuradan parçalar haline getirdiğimde sekiz tane eş parça oldu. Yani bunun herhangi bir tane parçasını sol tarafa doğru üç bölme ilerletebiliriz. Yani şu parçayı bir, iki, üç diye ilerlettiğimizde buraya gelecek. Hemen arkasındaki parçayı, yani şunu götürdüğümüzde bir, iki, üç diye ilerlettiğimizde o da buraya geldi. O zaman yeni şeklini çizdiğimizde bu sefer bu şekli sekize ayırıyoruz. Yani o taralı olan iki parça şuraya geldiği için yeni görsel şeklimiz şöyle oluşacak. O zaman biz bu şekli arıyoruz. Yani aradığımız cevap Denizli. Evet, yine bir makara sorusu fakat bu sefer makaraların ağırlıkları verilmiş. Şekildeki makara düzeyinde her cisim ve makaranın ağırlığı P. Şimdi makaraların ağırlığı varsa bu sefer soruya üstten başlamıyoruz. Aşağıdan başlayacağız. Ve unutmamamız gereken her şey, her makara ağırlıklı olduğu için bu soruya önce her makaranın ağırlığını ekleyerek başlıyoruz. Ve şimdi toplam ağırlık iki P. Üzerindeki ip iki olduğu için böldük. Buraya P, buraya P dedik. Hemen üstüne çıkıyoruz. Üst taraftaki toplam ağırlık, yani şurada hem makaranın hem ipin iki P. O zaman yine iki ip olduğu için ikiye bölüyoruz. P, P diyoruz. Takip ettiğimizde bu da P oluyor. Yani F'in büyüklüğü de P kadarmış. Bakın T biri soruyor bize burada soruda. Buradaki ip, buradaki ip ve makara. O zaman T bir toplam üç P'dir diyebiliyorum. Aynı işlemi yan taraf için de yaparsak toplam ağırlık iki P olduğu için böldüğümde P, P diye çıktı. Burası P ise takip ettim. Burası da P. Şurayı kontrol ettiğimde burada dikkat etmem gereken şey bir, iki, üç tane ip yani üç P, bir de makara dört P. O zaman T iki için de buradan dört P diyebiliyorum. O zaman T birin T iki oranını sorduğu için üç bölü dört diyebiliriz. Evet, yine bir makara sorusu. Her biri G olan makaralar. Ha, makaralarımız ağırlıklı. O zaman makaramızın ağırlığı varsa soruya aşağıdan başlamak zorundayız. Buraya da G dediğimde toplam ağırlık iki G. iki ipe böldük. G, G oldu. Buradaki makaranın ağırlığını da aldık. G dedik. Şimdi üst taraftaki F'leri dağıtmaya başlayalım. Evet, F takip ettim. F takip ettim. F. Sistem dengedeyse yukarıdakiler aşağıdakilere eşit olmalı. Yani şurayı kontrol edersem yukarıdaki toplam üç tane F, aşağıdaki toplam makara ve ipten yani iki G ile dengelenmiş. O zaman üç F eşittir iki G, yani F eşittir iki bölü üç G'dir diyebiliyorum. Evet, basit makineler testini bitirdik gençler. Bu testler gerçek sınava yakın ve yatkın sorulardır. Lütfen soruları ben çözmeden önce soru şeklinde durdurup önce kendiniz çözüp sonra videodan çözümüne bakın.